Yapacak işte gidiyorsun bir şey çalacak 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 işte gidiyorsun bir şey zaman. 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 bir şey gidiyorsun bir şey işte gidiyorsun bir şey demeden özlerim seni hep ben işte gidiyorsun bir şey demeden özlerim ben seni hep bir şey demecan. işte gidiyorsun bir şey demeden First, they didn't pass any. So, you can't stand. Stay, dear son. Say, dear son. Say, dear son. Say,

You shake the bed